Herkese merhaba. Dil öğrenme ve hedeflerimize ulaşma konusunda genelde sıkıntı çekiyoruz. Bir de bu konuda genel olarak doğru bilinen yanlışlar var. Bunlarla ilgili bir video hazırlamak istedim. on tane tavsiye hazırladım sizlere. Ee, öncelikle hani genel olarak şöyle bir tavsiye var. Dizi ve film izlemek dil öğrenme konusunda çok faydalı diye. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ee, yani ona ayıracağımız zamanı çok daha faydalı şekilde aynı zamanda hem kişisel hobilerimizi geliştirerek hem de profesyonel anlamda, iş anlamında da kendimize katkı sağlayacak içerikler izleyerek değerlendirmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle karıştırılan bir şey var. Yani işte dil kurslarına gidiliyor, ciddi paralar harcanıyor. Ondan sonra Y D S kursu vesaire, yurt dışına gidecekseniz I E L T S, I E L T S kursu. İnsanların gözünde bu süreç büyüyor, büyüyor, büyüyor ve, e, nasıl söyleyeyim, İngilizce öğrendiğiniz zaman sanki her şey bitecekmiş gibi, çoğu şey hallolmuş olacak gibi. Halbuki dil sadece, e, bilginin kendisi değil, bilgi edinmek ve nasıl söyleyeyim, kendi bilgimizi aktarmak için bir araç, bir anahtar diyebiliriz. Dediğim gibi yani bilginin aslı değil. O yüzden İngilizce bildiğiniz zaman veya yabancı bir dil öğrendiğiniz zaman eğer anlat-, e, anlatacak kadar bir bilgi haznenizde bir şey yoksa hani o dil çok da bir işe yaramıyor. Yani Türkçe bile olarak düşündüğünüz zaman ben şu videoyu çekerken bile hazırlık yapma ihtiyacı hissettim. Halbuki yıllardır bu işin içerisinde kendim dil öğrendim, arkadaşlarıma tavsiyede bulundum. Hani bunu yaşadığım halde Türkçe bile birisine kendi ana dilimizde bile konuş, çık on dakika, beş dakika derdini anlat veya faydalı bir şey paylaş dendiği zaman zorlanıyoruz. Yani bu kolay bir şey değil. Ee, sadece bu özgüvenle veya kendimizi ifade etmeyle alakalı değil. Gerçekten o konu hakkında söyleyecek sözümüz var mı yok mu bununla alakalı. Ee, o yüzden dediğim gibi dil öğrenmek her şey değil. Ee, dil sadece bir araç. Bununla ilgili böyle dediğim gibi on, e, videonun da başında, başında olduğu gibi on tane aşama hazırladım faydalı olacak şekilde. Dizi filmden ziyade hem hobilerimiz hem kişisel, e, gelişimimize katkıda bulunacak hem de iş anlamında bize faydalı olacak bir, e, yol hazırlamak, süreç hazırlamak bence daha faydalı olacaktır. Öncelikle on maddeye başlamadan önce sıfırıncı madde olarak hani böyle ge-, çevremdeki insanlardan, özellikle gençlerden eksiğini gördüğüm mail adresi önemli. Yani uygun bir mail adresi lütfen temin edin eğer, e, isminizin dışında farklı işte rakamların, numaraların olduğu bir mail adresi varsa öncelikle bir ondan kurtulmamız lazım. Bu arada anlattığım her şeyle ilgili daha detaylı bilgiye ulaşabilmeniz için aşağı linkler bırakacağım. Ee, Mail adresi neden önemlidir ve nasıl doğru mail adresi seçilir diye de bir link bırakacağım. Bu ana şey değil, bunu geçelim hızlıca. İlk olarak e, tabii bir dil kursuna ihtiyacımız var. Udemy üzerinden benim de faydalandığım güzel bir e, kurs var. Udemy'deki e, kurs içerikleri de gerçekten çok uygun, erişilebilir. Geçen birkaç tane kursu yirmi yedi liradan aldım. Genelde yirmi yedi T L ile elli T L arası değişiyor kursları. Yeni üye olduğunuz zaman sisteme de genelde ekstra indirim falan veriyor. Onun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Buradan bir dil öğrenmeye başlıyorsunuz. Zaten o aşamalar e, size sistematik olarak e, hazırlanmış bir müfredat var. Onu takip edeceksiniz. Bunun yanı sıra diğer dediğim faydalı, aynı zamanda vaktimizi iki üç saat film izlemek yerine kullan-, kullanabileceğimiz vakti nasıl daha faydalı kullanabiliriz anlamında ikinci madde olarak Trello diye bir uygulama var. Çok faydalı ve, e, ücretsiz, yani freemium olarak geçiyor. Neredeyse hani, e, ücretsiz içerikle yapamayacağınız bir şey yok. Bir yazılım projesi geliştirmekten tutun da bir inşaat projesine veya kişisel gelişiminizi kontrol etmek, daha kontrol altında tutmak, daha böyle kendinizi motive edecek şeyler yapmak adına hazır şablonlar var. Sisteme ücretsiz üye olduktan sonra, bu arada, e, hani şu an İngilizceden bahsediyoruz, e, biraz gereksiz olabilir ama Türkçe dil seçeneği de var sitede. Şab-, en, sitenin en güzel şeyi şablonlar var. E, mesela diyelim ki, e, hangi alanda iş yapacaksanız veya kişisel gelişim alanında onu direkt aratıyorsunuz. Ondan sonra topluluk tarafından ücretsiz hazırlanmış şablonlar var. Buradan istediğiniz, size en uygun olanı seçiyorsunuz ve oraya hedeflerinizi ve işte o farklı sekmeler var. Sisteme girince görürsünüz. O ilgili şeyleri dolduruyorsunuz. E, ve burada kendinizi aşama aşama takip edebilirsiniz. Üçüncü olarak bir ana ilgi alanlarınızı belirlemeniz lazım. Bunu belirlemek gerçekten kolay değil. Yani, e, insanın ilgi alanı zamanla değişebilir veya bir şeye çok uzun zaman, e, zaman harcadıktan sonra aslında onun değil de o güne kadar hiç denemediğiniz başka bir şeyin ilginizi çekeceğini keşfedebilirsiniz. Bunun için biraz kendinize zaman vermeniz lazım. Ben kendi adıma örnek vermek gerekirse mesela uluslararası ilişkiler, dini konular, girişimcilik, ticaret, teknoloji, pazarlama, satış gibi alanlar benim ilgimi çekiyor. Ve sonraki aşamalarda da bunlar üzerinden örnekler vereceğim. Daha doğrusu aşağıda bulabilirsiniz. Ee, hem telaffuzuna u-, ulaşmak zor olabilir hem de, e, linklerini bulmak zor olabilir diye hepsinin linkini paylaşacağım aşağıda. Yani bu ilgi alanları gerçekten çok önemli. Bunları bir kez belirledikten sonra birazdan dediğim gibi diğer maddelerde bahsedeceğim sosyal medya hesaplarında. Hani, e, takip ettiğiniz şeyleri bu ilgi alanlarınız etrafında şekillendirirseniz gerçekten faydalı olacaktır. Bir kere, e, beşinci, dördüncü madde olarak eğer LinkedIn hesabınız yoksa lütfen LinkedIn hesabı açın. LinkedIn sadece iş bulmak, insanlarla bağlantı kurmak değil, E, insanların orada içerik, faydalı içerik ürettiği bir platform. Burada kendi ilgi alanınıza göre bazen işe girmek üzerine tavsiyeler olabiliyor. Bazen insanlar e, kendi yaşadıkları süreçleri çıkardıkları derslerle paylaşabiliyor. Çeşitli alanlarda çok faydalı içerik bulabilirsiniz. E, takip edebileceğiniz faydalı üç tane hesabı da aşağı paylaşacağım. Onun dışında Türkiye'de böyle çok kullanılmayan ama aslında çok faydalı olan Quora diye bir e, site var. Orada da aklınıza gelebilecek her türlü soru soruluyor ve çok farklı milletten insan tarafından cevaplanıyor. Hani burada işin e, İngilizce öğrenmekten ziyade veya bir direkt spesifik bir alanla ilgili bilgi edinmekten ziyade böyle saatler geçirebilirsiniz sitede. Çünkü e, zaten sistemin algoritması çok güzel. Bir şeyi merak edip araştırdığınız zaman hemen ilgili şeyleri de soruları da size getiriyor. Ve be-, beni en çok bu sistemde etkileyen şey, e, nasıl söyleyeyim, bir olayla ilgili sizin dışınızda farklı milletlerden, farklı kültürden, farklı dinden insanların o olaya nasıl baktığını görebiliyorsunuz. Ee, bazen halinize şükrediyorsunuz. <laughs> Ondan sonra bazen de diyorsunuz ki şu, şu, gerçekten de şu açılardan da bakmak iyiymiş diyorsunuz. Ee, dediğim gibi bu da İngilizce bir platform olarak çok faydalı içerikler bulabilirsiniz. Yine diğer LinkedIn'de dediğim gibi kişisel tecrübeler veya e, ilginç e, hadiseler hakkında e, bilgi edinebilir. Başkalarının yorumlarını görebilirsiniz. Onun dışında altıncı madde olarak YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram gibi e, mecralarda hani böyle çok popüler içerikler var. Şirin kedi <laughs> videoları vesaire gibi ama e, eğer bir amacımız varsa, bir hedefe ulaşmaya çalışıyorsak işte zaten ilk aşamada, ikinci aşamada yaptığınız Trello üzerinden kendinize hedefler koydunuz. Buna ulaşabilmeniz için e, takip ettiğiniz şeyleri e, güzel filtreden geçirdikten sonra yaparsanız sizin için daha faydalı olur. Burada da bu saydığım dört tane platformundan da her biri için üçer tane e, hesap paylaştım aşağıda. Onlara da bakabilirsiniz. Benim kendi ilgi alanlarımla ilgili severek takip ettiğim hesaplar. Siz de belki ilginizi çekerse bunları takip edersiniz veya kendinize en azından bu bakış açısıyla farklı hesaplar bulabilirsiniz. Yedinci madde olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, özellikle bu pandemi sürecinde etkinliklerin çoğu malum e, online'a taşındı ve gerçekten çok kaliteli webinarlar var. Bunların çoğu ücretsiz. Ücretli olanlara da ulaşabilirsiniz. Bununla da ilgili e, bu ücretli ücretsiz webinarlara ulaşabileceğiniz üç farklı platformu da aşağıda paylaşıyor olacağım. Sonra sekizinci madde olarak e, İngilizlerin L B C radyosu var. Genelde B B C tavsiye edilir ama B B C'de konuşulan aksan, nasıl söyleyeyim, pek bir İngilizlerin günlük hayatında da konuştuğu bir aksan değil. Yani özellikle Türkiye'deki İngilizce öğretmenlerinden e, öğrendiğimiz aksandan daha farklı. Yani biraz daha e, fa- farklı, özel bir aksan. Onu konuşmak şart değil. Bence L B C Radyo daha bir gerçekçi. Bu arada radyoda genelde işte İngiltere'nin kendi iç sıkıntıları, gündemleri vesaire konuşuluyor. Ve işin güzel tarafı böyle yani halktan insanlar katılıyor e, ve işte kendi fikirlerini paylaşıyorlar. Bu arada hani İngiltere'nin güneyinden, kuzeyinden, her yerden farklı insanların aksanlarını, aynı zamanda e, görüşlerini duymuş oluyorsunuz. Onun dışında dokuzuncu madde olarak e, Domestika diye bir siteyle yakın zamanda karşılaştım. Bu da genelde sanatla ilgili e, çok uygun şeyler var. Dersleri var, videoları var. İşte Photoshop kullanımından fotoğraf çekmeye, ondan sonra ya, sulu boya vesaire bayağı bir sanatsal faaliyetler var. Bunlar da hem iş hayatınıza çok faydalı olabilir. Direkt profesyonel olarak kariyerinizde ilerlemeniz anlamında değil. Hani bu e, ama kendinizi geliştirmeniz, sosyal yetenekler ve insanlarla konuşacak. Dediğim gibi en başından beri tüm maddeleri şunun üzerine kurdum. E, dil biliyor olsanız bile insanlara anlatacak veya onlarla muhabbet edebilecek ve onlardan bir şeyler istemek için e, en azından başlamış olduğunuz bir yere kadar getirilmiş olduğunuz bazı konular gerekiyor. Bunun eksikliği olursa yani ne konuşabilirsiniz? İstediğiniz kadar çok dil bilin, ne verecek bir şeyiniz yoksa, ne de alacak bir şeyiniz yoksa, ne almanız gerektiğinizi de bilmiyorsanız yani gerçekten çok da bir anlamı olmuyor. Onun dışında son olarak da bu e, zamanla işte geliştirdiğiniz dilinizi e, kendinize, kendi ilgi alanlarınızla alakalı bir to- uluslararası bir topluluğun içine girerseniz online olarak orada işte yine az önce dediğim gibi sorular sorabilir, bir şeyler öğrenebilirsiniz ve kendi e, Türkiye'deki lo- e, yerel tecrübelerinizi başka insanlarla paylaşabilirsiniz. Benim için mesela girişimcilik adına yakın zamanda e, bir arkadaşımın kurduğu DoDash diye bir platform var. Uluslararası bir platform. Bunun amacı da e, girişimlerin yatırım alabilir hale gelmesini sağlamayla alakalı. Ve bildiğim kadarıyla halihazırda dünya çapında bin yedi yüzden fazla insan bu sistemin bir parçası. Tamamen ücretsiz. Ondan sonra bu platforma dahil olup e, faydalanabilirsiniz. Bunun gibi kendi ilgi alanlarınızla da ilgili e, platformlar bulabilirsiniz. Bu konuda sıkıntı çekerseniz mesajla bildirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur. E, bu süreçte başarılar dilerim. Görüşmek üzere.